Daha gelmedi, bekliyoruz.
Ne oldu? Niye almıyorsunuz içeri?
Eylül Hanım, patron size gönderdi. Minnettarlığının bir ifadesi olarak.
Bu ne?
Pasta.
Ambulansla mı getirdiniz bunu?
Ha, benim fikrimde nasıl şekil olmuş değil mi?
Böyle saçma bir şey yüzünden ambulans kullandınız yani.
Ha.
Hasta da sevmem, böyle densizlik de sevmem. Ne gülüyorsunuz, komik mi? Bir daha böyle salak salak şeyler için hastaneyi de ambulansı da meşgul etmeyin.
Ama bu kiralık ambulanstı ya, özel bizim için. Patron maça giderken falan hafta sonları köprü için kullanıyordu yani.
Bir daha böyle bir şey yaparsanız o ambulansa gerçekten ihtiyacınız olur. Deniyorlar sizi. Sabah sabah sinirlerimi zıplattılar ya.
Yürü git. Çok güzel. Lan yürü git. Ağzını bundan yürü git. Ne gülüyorsunuz lan? Sanki değişik bir şey var.